E-ticaretin avantajları ve dezavantajları. Merhaba, bugün e-ticaretin avantajlarını ve dezavantajlarını ele alacağız. Avantajlar: geniş kitleye erişim. E-ticaret, dünya çapında bir müşteri kitlesine erişim sağlar. Coğrafi sınırları aşarak ürünlerinizi dünya genelinde satma şansınızı artırır. Düşük işletme maliyetleri, geleneksel mağaza işletmeciliğine kıyasla e-ticaret işletme maliyetlerini düşürür. Fiziksel bir mağaza kiralamak, depolama maliyetleri gibi giderlerden kurtulursunuz. Kolaylık ve esneklik, müşterilerinizin istedikleri zaman ve herhangi bir cihazdan ürünleri satın alabilmelerini sağlar. Bu, müşteri memnuniyetini artırır ve satışları teşvik eder. Pazarlama fırsatları. E-ticaret, dijital pazarlama stratejilerini kullanarak hedef kitlenize daha etkili bir şekilde ulaşmanızı sağlar. S E O, sosyal medya pazarlaması ve e-posta pazarlaması gibi araçlarla markanızı tanıtabilirsiniz. Dezavantajlar: yoğun rekabet. E-ticaret dünyasında rekabet oldukça yoğundur. Rakiplerinizle başa çıkmak için sürekli olarak yenilikçi olmanız ve müşteri deneyimini geliştirmeniz gerekir. Güvenlik sorunları, online işlemlerde güvenlik endişeleri her zaman önemlidir. Müşterilerin kişisel ve finansal bilgilerinin güvende olduğundan emin olmak için güvenlik önlemleri almanız gerekmektedir. Lojistik zorluklar, ürünlerin depolanması, paketlenmesi ve teslim edilmesi gibi lojistik süreçler, e-ticaret işletmeleri için zorluklar doğurabilir. Doğru lojistik ortaklarıyla çalışmak önemlidir. Sonuç, e-ticaretin avantajları ve dezavantajları göz önünde bulundurulduğunda doğru strateji ve yönetim ile başarılı olmak mümkündür. Müşteri memnuniyetine odaklanarak rekabetçi bir pazarda ayakta kalabilirsiniz. E-ticaretin avantajları ve dezavantajları hakkında daha fazla bilgi edinmek için bizi takip etmeye devam edin. İşletmenizi geliştirmek ve dijital dünyada başarı elde etmek için doğru stratejileri belirleyin. Unutmayın, her zorluk yeni bir fırsattır. İyi işler ve başarılar dileriz.